Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe kitabımızın 249. sayfasında bulunan izcilik konusunun metnini işleyeceğiz. İzciliğin ne olduğu hakkında size bazı bilgiler verecek. Yani bu metin bir bilgilendirme metni olarak sizin karşınıza geliyor. Zaten ben de size daha önce bahsetmiştim. Küçükken ben 3. ve 4. sınıfta izci olarak öğretmenimiz bize görevler vermişti ve birçok etkinliğe katılmıştım. Keşke böyle bir imkanımız olsa sınıf içerisinde bu etkinliği yapabilsek diye çok düşündüm ben. Lakin prosedürü bayağı bir genişletmişler. Benim bu konu hakkında bazı eğitimler almam gerekiyormuş. O eğitimlerde ülkenin belirli yerlerinde verildiği için alma imkanım olmadı. Ama yine de belli olmaz çocuklar. İzcilik sadece burada anlatılanlar değil, hayat olarak izciliği yaşamak gerektiğini size zaten metin içerisinde de anlatacağım. Gelin birlikte isterseniz ilk önce hazırlık çalışmalarından başlayalım. İzciler neler yapar? İzci. İz kelimesinden geliyor çocuklar izci. İzci de nedir? İz bakan, izleri anlayan anlamına geliyor. Ama günümüzde izcilik şu şekilde kullanılmakta. İzcilik şehrin o kaosundan, şehrin o betonlarından kurtularak doğada zaman geçirmek için insanların ortaya çıkarmış olduğu bir çalışmadır. Bir etkinlik olarak söyleyebiliriz çocuklar. İzcilik, peki izciler ne iş yaparlar? İzciler etrafındaki insanlara yardım ederler. Doğayla barışık olarak yaşarlar. Doğaya gittiklerini orada kamp kurarlar. Birbirleriyle iletişim içerisinde sohbetler ederler. Yani izciler bir de yaşam şeklidir. Mesela insanlara yardım etmek, doğayı korumak, bu izciler için vazgeçilmez birer görev olarak görülmektedir. İzciler bunları yaparlar arkadaşlar. 2. Hangi sosyal etkinliklerle uğraşıyorsunuz? Tabii şu anda evden çıkmayın diye bas bas bağırıyoruz sizlere, dışarı çıkmayın diye. Böyle bir soruyla da karşılaşınca birazcık ironik oldu. Birazcık böyle yarı komik oldu. Yani korona olmasaydı mesela sosyal etkinliklerle neyle uğraşıyordunuz? Dışarı çıkıp arkadaşlarla oyun oynuyorduk, değil mi? Daha sonra sınıf içerisinde çeşitli el sanatları etkinlikleri yapıyorduk. Ben de bir büyük olarak, bir öğretmen olarak ne yapıyordum? Haftada 2 gün boyunca voleybol maçlarına katılıyordum. Arkadaşlarıma dışarı çıkıp sohbetler ediyorduk. Onların iyi niyetlerini almaya çalışıyordum. Ve bunun dışında katılabileceğiniz birçok etkinlik vardı. Mesela neydi? Halk eğitim merkezlerinde açılmış olan kurslara katılmak gibi sosyal etkinliklerle uğraşabiliyorduk canlar. Gelin isterseniz birlikte ne yapalım? Metnimize geçiş yapalım. Ama ilk önce şu şekli göstermek istiyorum. Şunu görüyor musunuz şurayı? El işaretini. Ne? Küçük parmakla baş parmak birleşmiş, diğer parmaklar bitişik bir şekilde böyle duruyor. Bu işaret arkadaşlar izcilik işaretidir. Ve bizim Mustafa Demir öğretmenimiz bize bu izcilik işaretini öğretmişti. Bunların da anlamları vardı. İşte neydi mesela? Şurada bulunan yuvarlak dünya kardeşliğini anlatıyordu. Buradaki parmaklar işte büyük izcilerin küçük izcileri koruyacağını falan bahsediyor. Bu işaretin arkadaşlar çok büyük anlamları vardı. Yani isterseniz internetten bakabilirsiniz. İzci işaretinin anlamları neler şeklinde araştırabilirsiniz. Siz de parmağınızı böyle yaparak izci işareti verebilirsiniz. Hatta şu şekilde vermeniz gerekiyordu. Umarım görüyorsunuzdur. Omuz hizasında olması gerekiyordu arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. İzcilik öğrenilmez, yaşanır. Baden Powell. İzcilik herkese açık, eğitimsel, üniformalı, uluslararası bir gençlik çalışmasıdır. İzcilik kısaca iyi insan, iyi vatandaş yetiştirmektir. Evet, burada gayet güzel bir şekilde açıklamış. Herkese açık, eğitimsel, üniformalı, uluslararası bir gençlik çalışması diyor. İzcilik kısaca iyi insan, iyi vatandaş yetiştirmek. İyi insan nasıl olunur arkadaşlar? Başka insanlara yardım ederek. İyi vatandaş nasıl olur? En iyi görevini en iyi şekilde yerine getirerek. Devam edelim. İzcilik çocuk ve gençlerin karakterini, davranışlarını, yeteneklerini geliştirir. Birlikte yaşamayı, barışı, kardeşliği, paylaşmayı öğretir. İzciler topluma yararlı, insanları seven, onlara yardımcı olan kişilerdir. İzcilik doğayı koruyan, vatana yararlı, yurttaş yetiştiren bir sanattır. Çok güzel bir cümle kurmuş burada. Tekrar söylüyorum. İzcilik doğayı koruyan, vatana yararlı yurttaş yetiştiren bir sanattır. İzcilik çalışmaları hoşgörü, sevgi ve saygıya dayanır. İzcilik karşılık beklemeden gönüllülük ilkesiyle yapılmalıdır. Gönüllülük nedir arkadaşlar? İsteyerek. Bir kişiyi zorla siz izci yapamazsınız. İsteyerek, gönüllülük ilkesiyle bağlı olarak yapılır. Ve birine yardım ettiğiniz zaman kalkıp da ona ne yapmazsınız arkadaşlar? Bir karşılık beklemezsiniz izcilikte. Mesela ben çok iyi hatırlıyorum. İlkokuldayken Mustafa Demir öğretmenimiz, benim ilkokul öğretmenimdir kendisi. Zaten siz de çok iyi tanıyorsunuz kendisini. Mustafa Demir öğretmenimiz bize bir görev vermişti. Demişti ki ev ev dolaşacaksınız. Elinize bir poşet alıp ev ev dolaşacaksınız. Evde kullanılmayan ilaçları poşetin içine koyup bana getireceksiniz demişti. Öğretmenimiz de onu gerekli yerlere götürerek ihtiyaç sahiplerine verilmesini sağlamıştı. Peki bu davranışımız karşısında biz bir şey istedik mi? Kesinlikle istemedik. Bu gönüllülük esasına yapılması gereken bir şeydir. Ve bu sayede ne oldu? Evde tarihi geçmek üzere olan veya kullanılmayan ilaçları alıp ne yaptık? İhtiyaç sahiplerine vermeyi sağlamış olduk arkadaşlar. Bu bir vatandaşlık görevidir mesela.
Bunun gibi davranışlar sayesinde ne yaptık? Biz iyi birer vatandaş olarak yetişmenin ne olduğunu anlamış olduk. Devam edelim. Toplumun eğitiminde izciliğin çok büyük rolü vardır. Bu nedenle okullarımızda izcilik faaliyetlerini geliştirmeliyiz. Çünkü izcilik okul ve aile eğitimine katkı sağlayan bir etkinliktir. İzcilik çocuk ve gençlerin karakterini geliştirir. Maddi ve manevi değerleri bir bütün olarak ele alır diyor. Eğer 7 ile 17 yaşları arasındaysanız izci olabilmek için en yakınınızdaki izci kulübüne müracaat edebilirsiniz diyor. Evet, küçük bir ilçede yaşıyoruz. Burada bir izci kulübü yok canlar. Ama bir izci kulübü, büyük bir şehre gittiğinizde bir izci kulübüyle karşılaşırsanız veya öyle bir duyum alırsanız oraya gittiğinizde izcilik hakkında size bilgiler verebilirler. Hatta uzaktan size izciliğin nasıl yapılacağı hakkında çeşitli dokümanlar vererek sizi bilgilendirebilirler çocuklar. Gayet güzel bir metin. Benim çok hoşuma gitti. Hatta çocukluğum aklıma geldi şu anda izcilikte. Yani 4. sınıfta ki o yaptıklarımız, hatta size fotoğraflarımızı falan göstermiştim. İzciyken yürüyüşümüzü falan göstermiştim. Üniformalarımız vardı. Daha sonra öğretmenimiz bize her cumartesi günü 2 saat ders verirdi. Düğüm yöntemleri gösterirdi böyle. Küçük bir tane turuncu kitabımız vardı. Oraya notlar alırdık kısa kısa neyin ne olduğu hakkında. Yani öğretmenimizi biz çok severdik. Umarım siz de bizi seviyorsunuzdur. Hala da görüşüyorum öğretmenimle. Çok değerli bir insan. İzciliğin ne olduğunu bizim ilçeye o tanıtmıştır mesela. Ondan sonra da gelen öğretmenler ne derse devam ettirmedi. Umarım bu izciliğin mantığını size anlatabilmişimdir. İsterseniz gelin birlikte ne yapalım? Metnin etkinliklerine geçiş yapalım. Evet, şuradaki resme de değinmek istiyorum bu arada. Çocuklar ne yapıyorlar? Böyle şapkalarını giymişler, üniformalarını giymişler. Sırtlarında çanta, doğada geziyorlar değil mi? Peki nereye gidiyorlar? Büyük ihtimalle kamp yapmaya gidiyorlar. Kamp nedir arkadaşlar? İnsanların doğada vakit geçirmek için çadırlarda kalması <clears throat> olayına kamp denir arkadaşlar. İzciler de doğada vakit geçirmek için bu şekilde kamp yapmak için doğaya çıkabiliyorlar. Birinci etkinlik, kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz. Ada. Ada neydi? Her tarafı denizlerle çevrili kara parçasına biz ne diyorduk? Ada diyorduk. Buraya bu şekilde yazabilirsiniz. Kamp, az önce bahsettim.
İnsanların doğada vakit geçirmek için çadır kurarak kaldıkları yer olarak ifade edilir. Üniforma nedir arkadaşlar? Üniforma ise belli bir gruba dahil olduğunu göstermek için giyilen tek tip kıyafet olarak ifade edilebilir. Mesela üniforma deyince polisler üniforma giyerler, tek tip üniforma giyerler. Askerler tek tip üniforma giyerler. Bunlar belli bir gruba dahil olduğunu göstermek için belli simgelerdir canlar. İsterseniz ikinci etkinliğe geçelim. Soruları metne göre cevaplayınız. İzcilik nedir? Neydi arkadaşlar izcilik? İzcilik herkese açık, eğitimsel, üniformalı, uluslararası bir gençlik çalışmasıdır diyor. İzcilik kısaca iyi insan, iyi vatandaş yetiştirmektir. Bunu buraya yazabilirsiniz. İzci çocuk ve gençlere neler kazandırır? İyi bir vatandaş olmayı, iyi bir insan olmayı kazandırır, öğretir. Maddi manevi değerleri öğretir arkadaşlar. İzcilik çalışmaları neye dayanır diyor. Gelin buradan bakalım tekrar. İzcilik çalışmaları hoşgörü, sevgi ve saygıya dayanır diyor çocuklar. Yani neye dayanıyormuş izcilik çalışmaları? Hoşgörü, sevgi ve saygıya dayanırmış. İzci olabilmek için ne yapmamız gerekiyormuş? Hemen yukarıdan bakalım. Eğer 7 ile 17 yaş arasındaysanız izci olabilmek için en yakınınızdaki izci kulübüne müracaat edebilirsiniz diyor. Bu izci kulübü burada yok ama büyük şehirlerde mutlaka vardır çocuklar. Gelin 3. etkinliğe geçiş yapalım. Spor yapmanın çocuklara ve gençlere ne gibi faydaları vardır? Arkadaşlarınıza anlatınız demiş. Spor yapmanın çocuklara ve gençlere çok büyük faydası var. Ne demiştim ben size? Bir çocuk yeteri kadar beslenmeli ama hareket etmezse, spor yapmazsa ne olur o çocuklar, o gençler kendilerini geliştiremezler. Yeteneklerinin farkına varamazlar. Mesela sınıfımda bulunan Ali arkadaşınıza örnek vereyim. Ali çok güzel top oynuyor. Ali çok atletik bir yapıya sahip. Eğer Ali'yi ben ellerini kollarını bağlarsam, kesinlikle spor yapma dersem Ali ne yapar arkadaşlar? Ali kafayı yer, çıldırır. Neden? Çünkü Ali spor yapmayı seven bir çocuk. Yani spor yapmak çocukların hem vücudunu geliştirir, hem zihinsel olarak gelişmelerini sağlar. Bundan size daha önce de bol miktarda bahsetmiştim. Vücudunu geliştirir çünkü hareket ettikçe kaslar çalışarak ne yapar? Kaslar çalışarak vücudun dinç kalmasını sağlar. Zihinsel olarak ne yapar çocuklar? İşte spor yaparken işte şöyle yapayım, böyle yapayım diye aklını kafasını çalıştırarak onları daha da zor durumlardan nasıl kurtulacağını kolayca çözmelerini sağlar. Dördüncü etkinlik, haritada ülkemizi, tarihi ve turistik yerlerine örnekler verilmiştir. Haritayı inceleyerek soruları cevaplayınız diyor. Haritada gördüğünüz yerlerden hangisine gitmek isterdiniz, niçin? Haritamıza bir bakalım. İstanbul'da değil mi? Sultanahmet Camii. Samsun'da ne var?
Daha geçenlerde kutladık değil mi? 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışını kutladık. Bandırma Vapuru, Trabzon'da Sümela Manastırı, Sivas'ta Çifte Minare, Ankara'da Anıtkabir, Nevşehir'de Peri Bacaları, Konya'da Mevlana'nın türbesi. Yani birçok yer var arkadaşlar. Denizli'de Pamukkale. Bunlar ülkemizin değerleridir. Bunlar ülkemizin turistik yerleridir. Hangisine gitmek isterdiniz? Niçin? Mesela ben bunların çoğuna gittim arkadaşlar. Lakin şu Şanlıurfa'daki Balıklı Göl'e gitmedim. Oraya gitmeyi çok istiyorum. Balıklı Göl gerçekten anlatıldığına kadarıyla çok güzel bir yermiş. İnsanların zaten misafirperverliği çok ünlüymüş Şanlıurfa'da. Oraya gitmeyi çok istiyorum. Oradaki balıkları görmeyi çok istiyorum. Zaten Şanlıurfa'nın peygamberler şehri olduğu söyleniyor. Merak ediyorum orayı. Yani birçok merak ettiğim yerler, en fazla merak ettiğim yerlerden birisi Şanlıurfa. Siz de bunlardan hangisine gitmek istediğini kısaca not alarak buraya açıklayabilirsiniz. Bildiğiniz tarihi ve turistik bir yeri harita üzerinde işaretleyiniz. Mesela benim bildiğim tarihi ve turistik bir yer neresi var derseniz Çeltik'te, değil mi? Çeltik'te neresi var turistik bir yer? Hepiniz biliyorsunuz. Beş Göz var. İnsanlar oraya gidiyor. Ne yapıyor orada? Güzelce pikniğ yapıyorlar. Çok güzel doğal bir güzelliğe sahip. Beşinci etkinlik. Kelimelerin eş anlamlarını karşılarına yazınız diyor. Burada birazcık bazı kelimelerde zorlanabilirsiniz. Zorlandığınız zaman annenizden, babanızdan veya internetten yardım alabilirsiniz çocuklar. Tamam mı? Eş anlamlı kelimeleri karşısına yazacaksınız. Gayet basit bir etkinlik. Altıncı etkinliğe geçelim. Kelimenizi tanımlarını tablodan bulup boyayınız. Çok basit. Zaten bunu biliyorsunuz siz. Bu etkinliği de kendiniz evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Büyük, zıt anlamlısı küçük, bu kadar basit. Yedinci etkinlik ve son etkinliğimiz bu. Şiiri özenli ve okunaklı bir şekilde yazınız. Yazınızı görsellerle süsleyiniz. Burada bir tane şiir var. Sağ tarafı da güzelce yazacaksınız çocuklar. Bakın güzel yazacaksınız. Öyle karışık kuruşuk değil. Umarım anlamışsınızdır. Şiiri bir okuyalım isterseniz. Mor balık. Mavi zamanlarda masmaviliğin ortasında mor bir balık yaşarmış. Suların gezginiymiş. O yüzer deniz büyür derinlerdeki hazinenin yerini. Balıkça bilenlere söylermiş. Onlara yüreklerinde gizlenen her şeyi gösterirmiş. Güzel bir şiir. Bu şiiri buraya yazmanızı istiyorum. İzcilik deyince nedense yani ilkokul yıllarım geldi aklıma. Öğretmenim geldi. Mustafa öğretmenim geldi.
Eğer beni dinliyorsa ellerinden öpüyorum kendisini. Kendisini çok sevdiğimi de tekrar söylemek istiyorum. Yani öğretmenimiz bize birçok şeyi öğretti arkadaşlar. İlçemize ilk defa voleybolu, takımı kurmayı, bu takımı Karaman'a götürmeyi öğretti, izciliği öğretti. Yani bizim ülkemize diyorum, özür dilerim, ilçemize. Kazım Karabekir ilçesine ilk bir sürü yenilikler getirdi. O yüzden çok saygıdeğer bir insandır. Bugünlük de dersimizin sonuna geldik çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Annelerinize, babalarınıza selamlar.